TÜİK, Trabzon'un yeni nüfus verilerini açıkladı. Açıklanan rakamlara göre Trabzon'un nüfusu bir önceki yıla göre 2.927 kişi artarak 811.901 kişiye ulaştı. Trabzon bu nüfusla Türkiye'nin nüfus açısından 27. büyük ili, Karadeniz bölgesinin ise Samsun'dan sonra ikinci büyük ili konumundadır. Ekranda yer alan Karadeniz bölgesi illerinin nüfusuna baktığımızda birinci sırada Samsun, ikinci sırada Trabzon, üçüncü sırada ise Ordu yer alıyor. Türkiye'nin en az nüfusa sahip ili de Karadeniz bölgesinde yer almaktadır. Bayburt 81.910 kişilik nüfusuyla hem ülkenin hem de bölgenin en az nüfusa sahip ili konumunda yer alıyor. Tekrardan Trabzon özeline döndüğümüzde Trabzon'da kadın nüfusu önceki yıla göre 1426 kişi artarak 409.677 kişiye, erkek nüfusu ise 1501 kişi artarak 402.224 kişiye ulaştı. Buna göre Trabzon nüfusunun %49.54'ünü erkekler, %50.46'sını ise kadınlar oluşturuyor. Trabzon'un nüfus yoğunluğu bir önceki yıla göre bir kişi artarak kilometre kareye düşen kişi sayısı 173'ten 174'e çıktı. Nüfusu en fazla olan ilçeden en aza doğru ilçeler sıralamasına geçmeden önce 18 Trabzon ilçesinden 10'unda bu yıl nüfusun azaldığını belirtelim. Nüfusu artan 8 ilçe arasında ilk 3 şöyle: 1916 kişilik artışla Ortahisar 1. 1805 kişilik artışla Yomra 2. 1483 kişilik artışla Akçaabat ilçesi ise nüfusu en fazla artan 3. ilçe konumunda oldu. Nüfusu azalan 10 ilçe arasında nüfusu en fazla azalan ilk 3 ilçe ise şöyle: 607 kişilik nüfus kaybıyla Hayrat 1. 538 kişilik nüfus kaybıyla Arsin 2. 489 kişilik kayıpla Çaykara ilçesi ise 3. sırada yer alıyor. Şimdi nüfusu en fazla olandan en aza doğru Trabzon ilçeleri nüfusuna bakalım.
Ekranda ilçelerin nüfus bilgileri devam ederken bir sonraki nüfus verilerinin 2022 yılının Şubat ayında açıklanacağını da hatırlatalım. O zamana kadar güncel olan nüfus verileri ekranda görüldüğü gibidir. Ayrıca videonun sonunda son 10 yılın Trabzon nüfusuna ve son 4 yılın ilçeler nüfusuna da yer verdik. Kanalımda Trabzon'un geçmiş yıllara ait nüfus verilerinin yanı sıra toplamda 30'dan fazla nüfus videosu da bulunmaktadır. İlgilenen arkadaşlar kanalım üzerinden onlara da bakabilirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak zil işaretine tıklayıp bundan sonraki paylaşımlarımdan da haberdar olabilirsiniz.